Herkese merhaba, ben Ufuk ve bugün küçük bir vlog türünde video yapacağım. Az önce kahvaltı yaptım. Az sonra Mersin için yola çıkacağız, tatil için. Ve yolculuğumu kayda alıp sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Otele vardık. Yolculuk 6 saat sürdü. Arabayla geldik. Şimdi size otelin etrafını göstereceğim. Telefonumu kırdım.
Görebildiğinizi düşünmüyorum ama ekran çatladı. Ama neyse ki ekran koruyucusu vardı. İyi durumda. Buradan komodinden aşağı düştü ve yer sertti. O yüzden ekranı çatlattı. Şimdi plaja doğru gidiyorum. Az önce kahvaltı yaptım. Şimdi size plajın etrafını göstereceğim. Otel hakkındaki düşüncelerim bayağı iyi. Muhteşem manzarası var. Yemek o kadar güzel değil ama genel olarak güzel bir otel.
Vlog için biraz b-roll çektim ve muhteşem fotoğraflar çektim burada. Burada sarı gece lambaları var ve gece çok güzel bir ışık yaratıyorlar. O yüzden bazı gece fotoğrafları da çektim. Bugün tatilin son günüydü. Yarın 12 civarında yola çıkıyoruz eve dönmek için. Ama bu otelle ilgili küçük bir problem var. Burada bir sürü kertenkele, fare ve yılan benzeri şeyler var. Ama hiç kedi olmadığı için bu şeylerden bayağı var. Ve bunu çözmenin yolu bence bir 4-5 tane kedi almak veya sahiplenmek. Bu vlogun sonuydu. Bu birinci bölümümdü. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Kanalıma abone olun ve sizi bir sonrakinde görüşmek üzere.
Treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way.